Muğla'nın Dalaman ilçesinde halk, Kille Koyu'nda özel çevre koruma bölgesi içinde yapılmak istenen yat bağlama iskelesi projesine karşı ayaklandı. ÇED süreci başlatılan projeye tepki gösteren vatandaşlar, belediye başkanı, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte meydanda toplanarak yürüyüş düzenledi. TİGEM'de yapılması planlanan halkın katılımı toplantısı yoğun protestolar nedeniyle gerçekleştirilemedi. Kille halkındır, halkın kalacak sloganlarıyla tepki gösteren vatandaşlar, projenin doğaya ve bölgenin korunmuş yapısına zarar vereceğini savundu. Dalaman Belediye Başkanı Sezer Durmuş toplantı sırasında yaptığı açıklamada projeye karşı duruşunu bir kez daha yineledi. Durmuş, bana Kille'de bahçe düzenlemesi yapmaktan tutanak tutan Muğla Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü bugün gelmiş karşımda marinayı savunuyor diyerek sürece tepki gösterdi.
Konuşma sırası bizde, sizde değil. Siz bir bekleyeceksiniz, tamam mı? Siz, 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 siz bekleyeceksiniz. Konuşma sırası halkta. Siz zaten yeterince konuştunuz. Tamam mı? Siz, arkadaşlar, elimde bir evrak var. Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Kille Koyu'nda bahçe düzenlemesi yaptık, yaptım diye bana tutanak tuttu, beni savcılığa sevk etti. İfade almama sağlıyor. Bana bugün bahçe düzenlemesi yapmaktan tutanak tutan Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürü bugün gelmiş benim karşımda marinayı savunuyor. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size.